Türk Ortaokulu Müdür Yardımcısıyım. Geleneksel Türk Okçuluğu'nun antrenörüyüm aynı zamanda ve lisanslı hakemiyim. Geleneksel Türk Okçuluğu hakemiyim. Ben buraya 2 yıl önce geldim. 2 yıl önce geldiğimde böyle bir fikrimin olduğunu ortaya attım. Hem Milli Eğitim Müdürümüz hem Kaymakamımız sağ olsun Muhammed Fatih Günlü destek verdiler.
Şok.
Tabii ki destek verenler arasında işte okul müdürümüzden, hizmet eden öğretmen arkadaşlara kadar herkes bu işe gönül verdi, destek verdi.
Siz de gel şuraya.
Burası konferans salonuydu.
Gel yanına gel. Hocam.
Öncelikle buranın tefrişatıyla başladık. Burayı talimhane haline getirdik. İşte putalar atıl vaziyetteydi. Putalar temin ettik. Başka okulların spor salonunda atıl vaziyetteydi. Onları aldık. Yayları aldık. Kullanılmıyordu. İşte kendimiz ilk başta ok yaparak başladık. Daha sonra biraz daha profesyonelleşerek hem ok temin ettik hem yaylar temin ettik. Çocuklarla birlikte 2 yıldan beri çalışıyoruz. Hem çocuklar için güzel bir fırsat oldu. Büyük şehirlerde daha fazla fırsat olduğundan dolayı bizim ilçemizde de bu fırsatları biz sunmak istedik çocuklara, imkanı olmayanlara. Ve çocuklar da ilk başta işte atabilir miyim, yapabilir miyim, yapamaz mıyım tereddütünde bulunarak daha sonra da aslında hepsinin başarabileceğine inandılar herkes. Ve çalışarak daha da güzel şeyler yapabileceklerine şu anda inanıyorlar. Salgın süreci araya girmeseydi eğer geçen yıl biz yarışmalara katılacaktık. Gençlik Spor'un düzenlemiş olduğu yarışmalara katılacaktık. Ama pandemi sürecinden dolayı, salgın sürecinden dolayı katılamadık. İnşallah açıldığı zaman gençleri yarışmalara götüreceğiz. Birinci olmalarından ziyade hem öyle bir ortamı görmeleri, işte öyle bir ortamda bulunmaları çocuklar için daha iyi olacaktır. Çocuklar bu sayede özgüvenleri gelişecek. Burada dikkat ve koordinasyonlarını geliştiriyorlar. Kol ve sırt kaslarını geliştiriyorlar. Okçuluk öyle bir spor branşı ki vücudunuzun tüm kaslarının çalışması lazım. İşte nefes kontrolü önemli. Mesela nefes kontrolünü bir atışta az, bir atışta çok aldığınız zaman bu sizin atışınızı da etkiliyor. O yüzden hem çocukların dikkat ve koordinasyonları gelişiyor hem de vücutları daha dirençli hale geliyor.
Hocam teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hocam bir de sizin at üzerinde bir projeleri var. At aldılar şimdi.
Evet, atlı okçuluk projemiz var aslında.
At üzerinde tabii. Atlı okçuluk. Evet.
Çünkü biz geleneğe uyduğumuzdan dolayı atalarımız at üstünde ok atmışlar. Zaten bizdeki sistem şu şekilde göstereyim.
Tabii.
Yabancı Asya.
Bizde mandallama sistemi vardır. Yani mandallama sistemi bu şekildedir. At üstünde gitseniz bile bu şekilde çevirdiğinizde düşmez. Ama bu Bizans sistemidir. Üç parmak. Çevirdiğiniz zaman bunu at üstünde atamazsınız.
Evet.
O yüzden bizimkiler çoğunlukla at üstünde gittiklerinden dolayı mandallama sistemini kullanıyorlar ve çevirseniz bile bunu at üstünde ne kadar siz kendiniz zıplarsanız zıplayın bu düşmüyor.
Bununla ilgili at mı aldık dediniz?
Evet, bir atlı okçuluk projemiz var.
Evet. Ya hocam.
İnşallah çocuklar üzerinde de düşünüyoruz bunu. Oku geliştirdikten sonra bunu atla, atın üstünde atacağız. Ben kendim de at aldım bir tane zaten. Ben şu anda biniyorum. Ben öğrendikçe inşallah çocuklara da öğreteceğiz bunu.
İnşallah. Başladığında ona da geliriz hocam.
Evet, kaymakam Bey de sağ olsun yine bu.
Teşekkür ederiz hocam.